Kardeşim bu kadar sinirli olmana gerek yok yani. Mamanı almadık diye böyle sinirlenmene gerek var mıydı? Küsme hemen, bir bak suratıma, bak suratıma. Ha aferin, böyle suratıma bakacaksın. Yok bana öyle kulaklarını falan dikme kardeşim. Ben seninle orada anlaşmaya çalışıyorum. Sen geliyorsun bana sinir... Ama ya o hayır hayır yok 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 canım benim, yok seni sevmez olur muyum ya? E, tamam o kadar istiyorsan gel sana gidelim alalım mamalarını gel. Aa tamam o zaman anlaştık. Peki sen nasıl istersen kardeşim, tamam. Tamam o zaman sana başkaları baksın, tamam sen beni istemiyorsun madem bu saatten sonra.
Geleyim görüyor musun? Ay bu da köpekle kavga ediyor.
Sana ne lan, siz sevmeyi nereden bilirsiniz ki?
Köpek şimdi salak seni.
Allah Allah. Köpekle kavga ediyormuş. Ulan biz köpeği sevdik, değer verdik be kardeşim be. Sahiplendik onu be. Canımızdan parça gibi sevdik. Bir gün mamasını getirmeyi unuttuk diye geldi bize burada tatava yaptı köpekçik. Ne yapalım arkadaşlar yani. Madem öyle kendine başka sahipler bulsun. Ben onunla dost olmuştum, arkadaş olmuştum. Bana yaptığı hareketlere bak ya. Ulan bizim arabada tellerin arkasına kaldı. Lafa daldım diye tellerin arkasına geçmeyi unuttum arkadaşlar. Neyse hazır buradayken gideyim de BİM'den bir şeyler alayım bari. Bizim de Tofaş burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün bir Murat yüz otuz birimiz var. Onu kullanacağız. Ulan burada kaza oldu lan gözümün önünde kardeşim. Ya arkadaşlar şu arabayı kullanmayı bilmiyorsanız binip de yola çıkmayın Allah aşkına ya. Ya bu yaştan sonra size araba kullanmayı ben öğretecek değilim ya. BİM'de ne var kardeşim? Bakalım bugün içeriye neler gelmiş. İndirimli şeylerden birazcık alalım da çıkalım ya. Vallahi aç aç geziyoruz ortalıkta. En sonunda eriyip gideceğim ya. Ulan neye indirim gelmiş diye girdim. İçeriye bir girdim. İki kata zam gelmiş lan her şeye kardeşim. Ya bu zincir marketler var ya, bu üç harfliler. A, BİM, Şok, A yüz bir kardeşim. Bu üç harfliler beni deli ediyor ya. Gerçi A yüz bir üç rakamlı kardeşim. Harfli değil. Burada bayağı bir trafik tıkandı. Geçmiş olsun. Siz daha buradan nah çıkarsınız abi. Biz tersten mersen gider yolumuzu buluruz da. Size birazcık geçmiş olsun diyorum. Allah arabaya geçelim, yola çıkalım yavaştan arkadaşlar. Şu Murat yüz otuz birimize birazcık gazlayalım. Murat yüz otuz biri tanıyanlar vardır arkadaşlar. Kötü bir söz gibi düşüyor dillere bu araba. Deli gibi sevmek ruhumuz da var. Haydi eyvallah. Şöyle camlarımızı da açalım, böyle ferah ferah ilerleyelim abi. Radyomuzdan da müziği verelim hemen.
Bagajda son ses Müslüm Baba. Hayaller dağlara sürgün.
Yazık lan adamlar var ya, şu trafiğe bak. Kıyamam lan ben size. Bekleyin bekleyin, belki bir gün açılır ya. Arkadaşlar bunlar da trafik polisi. Gördüğünüz gibi trafik olduğu zaman gelip burada bekliyorlar. Çünkü adı üstünde trafik polisi. Ananı sesim gitti lan. <laughs> Adı üstünde trafik polisi. Valla bizim yol şansımız da açık arkadaşlar. Araçta air de var arkadaşlar. İstersek böyle basabiliyoruz gördüğünüz gibi. Ama bu şekilde giderken birazcık tamponlar sürtebilir diye ben çok basmayı sevmiyorum. Çünkü ben gaza basmayı seviyorum arkadaşlar. Kasis var burada da gördüğünüz gibi. Kasisten şöyle yan yan geçelim abi. Haydi bismillah. Dikkat edeceğiz arkadaşlar. Böyle yollarda kasislere dikkat edeceğiz. Yani yapacak bir şey yok. Ananı avradını ona rağmen sen mi vurdun lan zibidi? Ya polis amca yolu kapatmışsınız ama biz nereden geçeceğiz ya? Ya kardeşim kaza yapılacak yer mi burası ya?
Amirim vallahi arkadan vurdu bak, ben bir şey yapmadım.
Bak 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 bir de tartışıyorlar bak.
Vallahi memur bey bilerek vurmadım diyorum ya.
O vurdu evet. Tamam, o vurdu yani.
Of memur Bey ya.
Over.
Tutanak tutmamız lazım hanımefendi.
Tutanak over.
Yapacak bir şey.
Ulan bunlar ne yapıyor lan? Dubaların içinden geçiyorlar kardeşim. Vallahi arkadaşlar buradakiler biraz cinli galiba ya. Dubalardan falan geçiyorlar. Manyaklara bak kardeşim ya. Hava bayağı bir serinledi. Camları tekrar kapatıyorum arkadaşlar. Ben bu soğuğu kaldıramam kardeşim ya. Şuradan şöyle gazlayalım abi artık. Ulan bizim tampon vurmaya devam ediyor kardeşim. Arabayı bastık mı ya? Hadi abi hadi hadi hadi. Bekleme yapma ticari. La kamyonlu. Ya doksan kilometre hızla gitmen lazım. Hadi çekil artık yolumdan be. Bu, bu ne yavaşlık kardeşim ya. Ulan bizim sunroof da çıkmış. Ben de diyorum nereden ceyran yaptı az önce kardeşim. Üşüdüm ya. Sunroof'u açık unutmuşuz arkadaşlar. Bundan dolayı kıçımız dondu birazcık ama yapacak bir şey yok. Şöyle makaslara bir girelim. Bak bak bak. Murat yüz otuz bir deyip geçmeyeceksin kardeşim. Bak hareketleri görüyorsun. Lan Eskişehir buzlu diyor kardeşim. Buzlu turizm mi olur? Donarız lan bu soğuk havalarda. Yazın tercih edersiniz arkadaşlar buzlu turizmi iyi gelir. Ananın aç sesi kardeşim, aç. Efkarı verdik yine kardeşim. Arabaya yakışır müzikler dinliyoruz yine gördüğünüz gibi. Yanan lastikler de yanan hayallerdi kardeşim. Siz sadece lastikleri gördünüz. Hadi eyvallah.
Hayat ellerimden aldı, gözlerimden yoldu. Benim de
Of be kardeşim be.
Lan bu araba kimin arabası abi abi? Niye böyle
Dertlendim yine Hüseyin. Bir dakika be kardeşim be. Bir durmuyorsun iki dakika şurada. Dertlenelim kardeşim, kederlenelim. Habire soru soruyor ya. Çocuk bizi gördükçe soru soruyor. Aklına soru geliyor ben gelince ya. Bu ne ya? Neyim ben kardeşim? Sınav kağıdı falan mıyım? Beni gördükçe aklına sorular geliyor ya. E, cevap anahtarını bul kardeşim o zaman. Beni yorma yani, sana zahmet. Sınav kağıdım bensem cevap anahtarına ben olmayayım kardeşim. Sonuçta bu zamana kadar girdiğimiz hiçbir sınavda cevap anahtarı yanında verilmedi arkadaşlar. Seçtiğimiz seçeneklerin bedellerini ağır ödüyoruz. Fakat yanlıyoruz kardeşim. Ananı avradını bayağı yanlıyor kardeşim bu. Ağzına tüküreyim, ne güzel yanlıyor lan bu. Vallahi helal olsun kardeşim. Arabayı güzel yapmış. Şuradan şöyle makaslara girelim. Bu Murat yüz otuz biri şu anda aracın sahibine götürmeye gidiyorum arkadaşlar. Birkaç günlüğüne bendeydi arabası. Arabaya şöyle yeni jantlar taktırdım. Hemen göstereyim sizlere. Abartı egzoz taktırdık. Bir de kralından bir tane ses sistemi taktırdık arkadaşlar. Yeni jantlarımız böyle B B S gördüğünüz üzere. Abartı egzozumuz ve ses sistemimizle beraber sahibine geri götürüyoruz arabayı. Uhu! Şu trafiği şöyle üçünüz birden tıkarken utanmıyorsunuz değil mi? Şu harekete bak kardeşim ya. Ya burada dertli dertli yolculuk yapıyoruz. Adamlar ananı seni şimdi bana gerizekalı. Ulan içimdeki psikopatı ortaya çıkarttınız lan. Ben şu saate kadar sakin sakin gidiyordum kardeşim. Şimdi delirttiniz lan beni. Bu saatten sonra var ya İbre iki yüz kardeşim. Murat'ı tutabilene aşk olsun. Ananı avradını adamlar tutmaya çalışmıyor kardeşim. Bu ne böyle ya? Bu araba muradına ermiş kardeşim. Sahibine götürelim de sahibi de muradına ersin. Nasıl olsa arabanın da Hacı Murat ya arkadaşlar. Yani götürünce bana ne olacak? Muradına erecek. Ha. Ulan var ya ben bir espri yapıyorum artık ya. Ulan espri kalitesi iyice düşmeye başladı arkadaşlar. Aman avradına. Bebeğim biz bu piyasa konuşabilseydim bir de geri zekalı. <laughs> Şuradan şöyle yardıralım. Bebeğim biz bu piyasaya yeni değil geri geldik. Hadi eyvallah.
Ya kardeşim size bu tır veren firmanın ağzına tüküreyim ya. Ya tren yağı mı taşıyorsun, ne yapıyorsun sen de kömür mü götürüyorsun? Basın biraz kardeşim ya. İkiniz de yan yana gidiyorsunuz ya, ağzınıza vurayım sizin ben ya. Ya terse gireceğiz yine illa var ya, bize şu ters yeri de sokacaksınız kardeşim ya. Uhu, yanlaya yanlaya. Ulan yine modifiyeli Toros gördük kardeşim. Bu aralar modifiyeli Toroslar ünlü oldu ya. Oha Lamborghini. Ver oradan bir Sagopa be radyo. Hadi bize Sago'yu pasla. Sonra Murat yüz otuz biri de gazla. Adamların arasından yanla. Hepsini tek tek makasla. Hadi bize Sago pasla. Adamları burada yol. Arkadaşlar Sagopa çalmadığı için kaza yaptık ya. Başka bir açıklaması yok bunun. Yani Şanışer'i de severiz fakat biz Sago istedik ya. Yani sizden Sago, bizden pa. yüz doksan dokuzlu viraj alıyor. Yani yüz doksan dokuz ne diyorum? iki yüz de şuna işte yuvarla kardeşim. Bak şimdi bak makası izleyin arkadaşlar. Bunu böyle her yerde görmezsiniz. Bak izliyor musunuz? Bak anana. Ne oluyor oğlum burada? Adam yanıyor lan.
Yanıyorum, yanıyorum ben ya.
Ulan yanan hayallerinde siz tırları gördünüz be kardeşim. Ağzına itfaiyesi. Bak adam orada yanıyor. Dön lan geriye dön. Dön kardeşim dön dön. Hop. Nereye gidiyorsun geri zekalı? Adam arkada yanıyor yanıyor.
Hala onu biz de söndüremeyiz kardeş.
Ulan salak mısınız? Arkada adam yangında lan. Alo. Arkadaşlar ben bu itfaiyenin plakasını aldım, şikayet edeceğim kardeşim ya. Lan arkada yangın vardı, bıraktı gitti adamı ya. Yanıyor lan. Adamı orada ateşlere mahkum etti gitti be. Şerefsizler ya. Böyle insanlık olmaz olsun kardeşim ya. O be son anda önümden çekildi var ya. Bir an frene basacağım diye çok korktum kardeşim. Bizde frene basmak yok birader. Ya görüyorsunuz yani attığımız makasları falan. Frensiz gidiyoruz abi. Frensiz, pedal yokmuş gibi. Ayda burada niye durdunuz lan? Ne oluyor lan kardeşim? Neyse biz buradan devam edelim kardeşim. Yol var zaten burada. Ne olmuş yani şuraya duba koydularsa illa soldan mı gideceksin kardeşim? Gel böyle sağdan devam et mis gibi. Bak apaçık yol kardeşim ya. Görüyorsun mis gibi. Biz de kalbimizi kıranlardan özür beklemedik. Çünkü hep bir bahaneleri vardı arkadaşlar. Kalp kırmayı kolay sandılar ama onların kafasını kıracağımdan habersizdiler. Onların ağzına Bu kadar kolay olmamalı bir insanın kalbini kırmak. Ya! Lan tam da çevirmenin önünde olacak iş mi kardeşim ya? Çevirmenin önünde olacak iş mi? Amirim ya ben kaza yaptım ya.
Ne bileyim kardeşim ya, beni ilgilendirmez.
Vallahi şurada bir yerde kaza yaptım amirim ya. Ya kusura bakmayın vallahi bilerek olmadı.
Ha. Ya tamam olur öyle.
Virajı alamadım, araba çok hızlı geliyordu.
Evet.
Ulan Tofaş yüz otuz bir diyorum, Murat yüz otuz bir ile inanılmaz ya, araba takla attı ya.
Olur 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 evet. Evet evet tabii. Hadi ya, zamanım yok ama benim.
Harbiden bak ne zamanınız ya, ya yürü git amirim ya, of be.
Ha. Ya.
Ulan biz hangi simülasyondayız kardeşim? Hiç kimse işiyle ilgilenmiyor ya. İtfaiye yangından kaçıyor. Polis ceza kesmekten kaçıyor. Ya tamam polisin ceza kesmesinden ödün vermesi güzel bir şey de ağzına tükürdüklerim. Ne yapıyorsunuz lan burada? Vallahi geri zekalı bunlar ha. Oo Asya Tur konvoyu mu var burada birader? Ne yapıyorsunuz? Gir makasa kardeşim. Burada yine bir çevirme var galiba arkadaşlar. Herkes sol şeride atıyor kendini. Ulan bu sol şerit hastası bebelerden ne zaman kurtulacağız ya? Herkes sol şeridin üstadı anasını satayım. Bir biz ananı avradını golf gibi ya. Aptal geri zekalı bak arkamı göremiyorum. Dua et. O suratını görseydim var ya bir sonraki görüşümde şapalığa yapıştıracaktım alnının ortasına. Aptal geri zekalılar ya. Bir itfaiye de burada gidiyor kardeşim. Bugün nedir bu itfaiye gördüğümüz ya? Ulan burada ciğeri yanan biziz kardeşim. Kimse bizim ciğerimizdeki yangını söndürmüyor ama Ortalıkta herkes itfaiye olmuş be kardeşim be. Ulan çok sinirlendim yine bak kardeşim, dayanamıyorum daha fazla. Şu arabayı bir an önce sahibine bırakalım da ben bir efkar yaptım kardeşim. Gidip bir su içeceğim ya, efkar yaptım. Gideceğim süt falan alacağım böyle. Çilekli süt alacağım arkadaşlar ya. Gerçi bu arabayı da bırakmak istemiyorum. Araba on numara gidiyor arkadaşlar. Sütü çilekli, seni sürekli sürmek isterdim be Tofaş be. Woohoo! Müziğe bak. Oturmaya mı geldik? Duble duble. Rad radyonun müziği galiba. Bayağı iyiymiş bu arada. Gördüğüm en iyi radyo müziğiydi bu arada. Duble duble. Şurada bir el freni çekelim abi. Bak bak bak. Adamın hayatının fişini çekmiş de olabilirim arkadaşlar. Ya el freni çekecektim, tarlaya uçtum ya. Orada yanlayamadık kardeşim. Burada yanlayalım o zaman. İyiyiz iyiyiz, sıkıntı yok. Merhabalar, ben geldim birader. Abicim arabayı getirdim. Haydi Allah'a emanet. Şöyle stop edelim, müziği de kapatalım.
Ay kardeşim çok güzel olmuş. Eline emeğine sağlık.
Eleğine emeğine ne abi? Elime emeğimedir o ya.
E ondan işte konuşmayı unuttum.
Vallahi abi bu aralar bende de var ya, konuşamıyorum. Sende de var demek ki. Benden bu kadar. Arabayı bayağı yaptırdım. Jantlar değişti, bastık falan da iyi sistem taktırdık. on numara oldu. Ses sistemini zaten duyuyorsun, anlatmaya gerek yok.
Woo, güzel olmuş kardeşim.
Vallahi ben eğlendim abi. Umarım sen de keyif alırsın bu arabayı kullanırken.
İnşallah kardeşim. Hadi Allah'a emanet ol.
Evet arkadaşlar, siz de videoyu izlediyseniz buraya kadar beğenmeyi unutmayın. İzlemediyseniz de zaten şu anda videoyu beğenmiş olmanız lazım da aslında, yani bunları ben her seferinde boşuna söylüyorum ama kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Açıklamada bulunan Keremçin YouTube kanalına da abone olabilirsiniz. Orada farklı oyun videoları da vardır. Ee, başka diyeceğim bir şey yoktur. Kendinize iyi bakmanızı dilerim. İyi günler dilerim. Ee, bir de arkadaşlar e, inşallah bir gün yüz bin abone oluruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ölüyorum galiba.
Kardeşim pay ettim beyni. Bu sefer dışından söyledim neyini.